Merhaba çocuklar, merhaba gençler, benim güzel kardeşlerim. Karne vakti yaklaştı. Durumların iyi olduğundan eminim. Değilse de dert etmeyin. Çalışırsınız, düzeltirsiniz. Dersler sizinle baş edemez. Bizi sorarsanız tatile hazırlanıyoruz. Sizin tatilinize yani. Yine bir karne şenliği hazırladık. İçinde yok yok. Bilgi evlerimizle başlayayım. İlk göz ağrımdır. Etkinlikler, kulüpler, geziler, şahane bir program. Her zamanki gibi. Zeytinburnu İzci Evi de sizi ağırlamaya hazır. Görmeyen varsa bu tatil tam zamanı. Mutlaka gidin. Bayılacaksınız. Zeytinburnu Buz Adası. Eğlencenin kalbi burası. Başka bir şey söylememe gerek var mı? Zeytinburnu Kültür Sanatı da unutmayın. Tiyatrolar, filmler, konserler devam ediyor. Bir de özel etkinlikler hazırladık. Cambaz, animatör, illüzyon, kuklalar, ne ararsanız var. En büyük haberi sona bıraktım. Televizyoncu olsam olurmuş yani. Zeytinburnu Kış Gençlik Kampı. Harika bir kış tatili yani. Assos'ta, Kaz Dağları'nın eteğinde. Süremiz sınırlı, hızlı olmanızı tavsiye ederim. Zeytinburnu.istanbul. Saydığım her şeyin bilgisi, başvurusu, giriş kapısı burada. Tıklayın, tatil başlasın.
Biz de buradayız başkanım. Harika, eğlenceli atölyelerimiz var. Bekliyoruz çocuklar.